Zamanın durduğu an, Perihan ve Ferdi Tayfur. Bu karede sıcak bir yaz günü iki sanatçının hayatındaki unutulmaz bir anı donduruyor. Perihan ve Ferdi Tayfur, yılların anılarını omuzlarında taşıyan dostlar olarak yan yana oturuyorlar. Ferdi Tayfur'un elindeki kağıtlar belki de o günkü performansına ait notlar, belki de hayranlarından gelen mektuplar. Ferdi Tayfur'un yüzündeki gülümseme, sanatının derinliklerinde yatan hüznü ve sevinci aynı anda yansıtıyor. Yanındaki Perihan ise onunla birlikte bu yolda yürüyen sadık bir dost gibi duruyor. Onların dostluğu sadece sahnelerde değil, hayatın her anında birbirine destek olan iki ruhun hikayesini anlatıyor. Bu fotoğraf sadece iki insanın birlikte olduğu bir kare değil, aynı zamanda bir dönemin duygusal yansıması. Hayranlarının gönlünde taht kurmuş olan bu iki isim bir neslin hatıralarında sonsuza kadar yaşayacak. Bu kare kaybolan zamanların ve hiç silinmeyecek dostlukların bir kanıtı olarak kalacak.